Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Çok kıymetli derviş derneği sevenleri, Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin üzerine olsun. Elhamdülillah Afrika'dayız. Sizler için buradayız. Kardeşlerimiz için, onlara umut olmak için, onlara ışık olmak için, onlara hayat olmak için, onların şu ihtiyaçlarını karşılamak için elhamdülillah emanetlerinizi sahiplerine ulaştırmak için buradayız elhamdülillah. Sizler ki binlerce kilometre uzaklıktan bu kardeşlerimizin elhamdülillah ihtiyaçlarını giderdiniz. Sahip çıktınız. Şu gariplere bakın, şu yetimlere bakın ya, aman Allah'ım ya Rabbi. Rabbim de inşallah sizlerden razı olsun. Rabbim birinizi bin eylesin. Rabbim sizleri hastalıklardan, sıkıntılardan, her türlü sıkıntıdan Rabbim muhafaza eylesin inşallah. Sizler ki bu kardeşlerimize sahip çıktınız, Rabbim de sizlere sahip çıksın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerine sizleri nail eylesin. Bu kuyudan çıkacak damlalar adedince Rabbim sizlere derece versin, mükafat versin, güzellik versin inşallah. Bizler bu kuyunun açılmasına vesile olan kıymetli bağışçılarımızın isimlerini buraya yazdık. Rabbim inşallah onları cennetlikler listesine yazsın. Rabbim peygamberimizin şefaatine nail olan kullar arasına yazsın. Rabbim peygamberimizi, Rabbim kendisinin rızasına ulaşan kullar içine dahil eylesin inşallah. Mevla Teala Hazretleri bu kuyudan çıkacak damlalar adedince Rabbim sizlere şifa versin, derece versin, mükafat versin, güzellik versin. Siz onların giysilerini, ellerini, yüzlerini temizlediniz. Rabbim de sizlerin günahlarınızı temizlesin, pak eylesin, cennet ve cemalini ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Evet, şimdi inşallah kuyumuzun açılışını inşallah yapıyoruz. Dualarla beraber.
أقف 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 يلا أقف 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 خلي.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakın elhamdülillah, bak bak bak.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.